Dün Başkomutanlık Meydan Muharebesi Zaferi'nin doksan sekizinci yıl dönümünü coşkuyla kutladık. Bu yıl otuz Ağustos Zafer Bayramı'na iki ayrı gölge düştü. İlki tüm dünyayı da etkileyen korona salgını, ikincisi ise saray hükümetinin milli bayramlarımızla ilgili alerjisi. Cumhuriyeti bir ara dönem olarak gören Atatürk ve Cumhuriyet devrimleriyle sorunu olan, tarihimizi keşke Yunan galip gelseydi diyenlerden öğrenen bu siyasi zevat on beş Temmuz'u yirmi dokuz Ekim'e, Malazgirt'i Başkomutanlık zaferine tercih eden bir zihniyete sahip. Koronavirüsü de bu ideolojik bağnazlığı, bağnazlığın bahanesi oluyor. on beş Temmuz kutlamalarında, Ayasofya açılışında, Malazgirt kutlamalarında bulaşmayan virüs, kimseye bulaşmayan virüs, ne hikmetse yirmi üç Nisan'da, on dokuz Mayıs'ta veya otuz Ağustos'ta kutlama yapılırken bulaşıyor. AK Parti sözcüleri buna bir bahane bulmuşlar. Diyorlar ki on beş Temmuz kutlamaları henüz daha dördüncü yılında olduğu için doğal olarak on beş Temmuz kutlamalarını erteleyemezsiniz diyorlar. Bu müflis bezirgan siyasetçiler için doksan sekiz yıl önceki otuz Ağustos zaferi pandemi nedeniyle kutlanamayacak kadar eski ama dokuz yüz kırk dokuz yıl önceki Malazgirt zaferi yeni. Milletimizden kopanlar alemi kör, herkesi de sersem sanıyor. Biz de Allah bunlara akıl fikir versin diyoruz. Sarayın çifte maaşlı propaganda memuru da Malazgirt'ten on beş Temmuz'a bir hat çizerken Anadolu'yu düşman çizmelerinden kurtaran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yok saymaya cüret edebiliyor. otuz Ağustos zaferini kutlarken zaferin başkomutanının adını ağzına dahi almayabiliyor. Millet olmanın gereği kıvançta ve tasada birlik olmaktır. Biz bu tartışmaların daha başında Malazgirt zaferi de bizimdir, otuz Ağustos zaferi de bizimdir dedik. Anadolu'nun kapılarını açan Sultan Alparslan da bizimdir. Anadolu'nun kapılarını emperyalistlerin yüzüne çarpan büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bizimdir dedik. Erdoğan'ın muhalefetten ve milletten gelen tepkiler üzerine dün bu anlayışa sözde de olsa yaklaştım, yaklaşmak zorunda kalmasını elbette not ettik. Ama aynı gün Anıtkabir'de yaşanan saygısızlığı ve sarayın buna sessiz kalmasını nereye koyacağız? İsim isim belirlenerek Anıtkabir'e alınanlar arasından edep ve adaptan yoksun, kendini bilmez bir grup kabir ziyareti sırasında Erdoğan'a tezahürat yapıyor.
Şimdi bu holiganların içeriye alınması devlet protokolünün hangi maddesinde yazıyor? Atamızın kabrine edep adap bilmeyen bu holiganları kim dolduruyor? Kim bunları seçiyor? Kimlik göstere göstere içeri alınmışlar. Hangi müflis bezirgan siyasetçi Anıtkabir'de bu saygısızlığı yaptırıyor? Bu artık kaçıncı ayıp? Kabir ve kabristanlarda slogan atmak, tezahürat yapmak hangi örfte, hangi inançta, hangi adapta var? Biz yapılan bu ayıbı da, bu sessiz bu ayıba sessiz kalanları da kınıyoruz. Grup başkan vekillerimiz milletimizin vicdanını dağlayan bu hadisenin bir daha Anıtkabir'de tekerrür etmemesi için bir düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verecekler. Bu arada havuz medyas, medyasının Pespaye televizyon kanalının yaptığı terbiyesizliği de nefretle lanetliyoruz. RTÜK'teki temsilcilerimiz bu rezilliği RTÜK'ün gündemine getirecek. Bakalım bu pespayelik, bu rezillik karşısında RTÜK ne yapacak? Çok merak ediyoruz. Kimse unutmasın. <clears throat> Bu millet her yapılanı görüyor. Her söyleneni duyuyor. Bunları yapanlara, söyleyenlere notunu veriyor. Önüne sandık geldiğinde de gereğini yapacak ve bu kendini bilmezleri ilk fırsatta evlerine gönderecek. Değerli yine Hatay Milletvekili Sayın Barış Atay'a yönelik bir saldırı söz konusu. Bu saldırı da durduk yerde yapılmıyor. Bu saldırının öncesinde sarayın atama memuru İçişleri Bakanı'nın ciddi bir kışkırtması var. Buradan söylüyorum, Sayın Atay da milletin seçtiği altı yüz vekilden biridir. Saldıranlar vekile değil, milli iradeye saldırmıştır. Bu saldırganlar bir an önce bulunup adalete teslim edilmelidir. Bunları yakalayıp adalete teslim etmek önce sarayın atama İçişleri Bakanı'nın boynunun borcudur. Eğer atama bakan bu saldırganları hemen adalet önüne çıkarmazsa sadece kışkırtıcı olmaz. Aynı zamanda bu saldırının azmettiricisi ve planlayıcısı da olur. Partimizden olsun olmasın, bir daha tekrarlıyorum. Milletin seçtiği vekillere saldırıları asla kabul etmiyoruz. Bununla ilgili de gereğinin hemen yapılmasını bekliyoruz. Her iki saldırıyı da lanetliyoruz. Bugün okullar uzaktan eğitimle açılıyor, açıldı. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Mecburi evde eğitimin başarılı olması için veli, öğretmen, öğrenci ilişkilerinin yeni yöntemlerle desteklenmesi gerekiyor. Bir buçuk milyon öğrencinin uzaktan eğitime ulaşamadığını Sayın Bakan açıkladı.
Tek bir öğrencimiz, tek bir evladımız bile bizim için önemlidir. Ama bir buçuk milyon öğrenci az buz bir rakam değil. Eğer eğitime ulaşamıyorsa bu çok ciddi bir sorun. Bu salgın sürecinde bir nesli kaybedebiliriz. Gelişmiş ekonomilerdeki en önde gelen tartışmalardan biri bu. Bu bunu en önemli sorun olarak görüyorlar. Yani gençlerin eğitimi. Ama Milli Eğitim Bakanımız bununla meşgul değil. Bakan neyle meşgul? Öğretmen maaşlarının yük olmasından şikayetle meşgul. O E C D ülkeleri içinde öğretmenlerine en düşük maaşı veren yedi ülkeden biriyiz ama bakanın bundan haberi yok. Bugün de ne kastettiğim belli demiş ama ne kastettiğini açıklamamış. Öğretmenlerimizin çok büyük sorunları var. Aile birliği, sağlık ve güvenlik nedeniyle mazeret atamaları birkaç yıldır yapılmıyor. Bakanlık öğretmenlerimize bir çözüm de sunmuyor. Bu sorun da adaletli bir şekilde çözülmelidir diye düşünüyoruz. Bu sorunlara rağmen yeni eğitim ve öğretim yılının öğrencilerimize ve velilerimize, öğretmenlerimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyoruz.